Merhabalar sevgili boğa ve yükselen burcu boğa, ay burcu boğa olan çok değerli arkadaşım. Güneş ve yükselen baskındır arkadaşlar. Hoş geldin sevgili boğa burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım acil duyman gereken şeyler nelerdir sevgili boğa burcu. Son kez kartlarımı senin için bir karıştırıyorum. Hemen ilk kartımı aldım. Kılıç altılısı. Boğalarda bir gidiş var arkadaşlar ama bu gidiş böyle E, keyifsiz bir gidiş değil açıkçası. Hani şeyi söyleyebilirsin sevgili Boğa burcu, güneşi gördüm diyebilirsin açıkçası. Kılıç dokuzlusu. Pek çok Boğa burcu arkadaşlarımda, şimdi bak senin kartın geldi, para kralı. Arkadaşlar bakar mısınız yani boğalara yakışmasın da kime yakışsın bu kart, yani para kralı en sevdiğimiz kartlardan bir tanesi. Şimdi bu para kralı <laughs> deyip para kralının geçmişine doğru gidermişiz arkadaşlar. Ne kadar güzel olurdu. Şimdi burada bazılarınız arkadaşlar geceleri bir uykusuzluk var. Ee, özellikle hani ben nereye aitim sorusunu bu aralar çok fazla soruyor olabilirsin. Özellikle kazanç noktalarıyla ilgili, maddiyatınla ilgili, konumunla ilgili, statünle ilgili ben buradayım ama gerçekten burada mıyım? Ben nereye aitim sorgusu e, çok fazla birazcık zihnini kurcalıyor olabilir. Ve burada pek çoğunuz arkadaşlar gelecek kaygısı, geceleri uykusuz, uyuyamamayla alakalı sıkıntılar var. Dediğim gibi bakın burada bir yol ayrımı söz konusu. Kartlarımızın hepsini açalım Boğa burcu arkadaşım için ve bu şekilde yorumlara başlayalım arkadaşlar. Hemen bir karıştırıyorum. Bakalım başka neler gelecek diyelim. Para dokuzlusu. Ay çok güzel burası. Para ikilisi, böyle bir rahatlama geldi. Büyücü kartı işte bu yani. Hani ben nereye aitim noktasında ait olduğum yeri buldum noktasına geçiş var açıkçası. Kılıç ası, Allah boğalar ne kadar güzel gidiyoruz ya, çok güzel. Şu an bu ermiş kartı. Ermiş kartını çok seviyorum arkadaşlar. Ermiş kartını görünce böyle bir içim e, eriyor diyebilirim. Şimdi kupa dokuzlusu, Allah maşallah yani sevgili boğa burcu kaybettiğin statü, kaybettiğin zenginlik acaba geri mi geliyor diyelim. Şöyle bir bakalım. Burada böyle çok güzel bir etkiden bahsetti. Hemen bir, bir kart daha alacağım arkadaşlar ya. İçim rahat etmedi. Mahkeme kartı, mizan geldi arkadaşlar ve kupa onlusu. Yani ve imparatoriçe, yani bak senin kartların akıyor. Senin kartların geliyor sevgili boğa burcu. Şimdi arkadaşlar teker teker gidelim. Öncesinde bir uyarılardan başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Kartlarımız burada dursun. Onları en son böyle bir e, tatlı etki olarak alacağız arkadaşlar. Şimdi sevgili Boğa burcu, bazılarınızda böyle bir gece uykusuzluğu olabilir. Dediğim gibi ben nereye aitim, burası neresi, bunları ben neden yaşıyorum sorgusunu çok fazla soruyor olabilirsin açıkçası. Ve burada arkadaşlar bir gitme durumları söz konusu. Aslında hani içsel olarak bazı şeyleri de hissediyor olabilirsin. Hani evet bir rahata kavuşacağım. Gerçekten güneşi göreceğim. Hani içsel olarak o Tekamül sürecine güvenmek, Rabbine inanmak, kendine inanmak. Hani bununla ilgili içsel olarak bir rahatlama durumlarının söz konusu ama yine de şu var. Acaba başa sarar mıyım? Bir şeyler tekrar tekrar eder mi? Acaba ben burada boşa mı kürek çektim dediğin durumlar var. Hani tam refaha ulaştım derken battım. Tam refaha ulaştım, tam güvenlik alanımı belirledim derken tekrar dibe indim dediğin durumlar söz konusu sevgili Boğa burcu. Gece uykusuzluklarına dikkat et. Kaygı, anksiyete, panik atak, endişe, hakkının yenilmesiyle alakalı bu tarz etkilere de birazcık dikkat etmende fayda var açıkçası. Ve burada diyor ki bak sen bir yol ayrımına gideceksin. Öncelikle önümüzdeki ikili vadeler iki hafta ve iki aylık süre içerisinde. Kafa karışıklığına dikkat et. Burada hislerine göre hareket etmen senin için çok ona, önemli olacak. Çünkü burada bir yol ayrımı var. Bazılarınız belki yurt dışına yerleşebilirsiniz, şehir dışına gidebilirsiniz. Denize olan yerlere gitmeyle ilgili, kendini çok daha rahat hissetmeyle alakalı güzel etkilerden de bahsetti. Su senin için çok önemli olabilir. Dediğim gibi deniz kenarında vakit geçirmek, belki sadece sabahları yürüyüş yapmak yine çok önemli olacaktır. Burada diyor ki bak kararsızlığa dikkat et. Şimdi burada yeni bir başlangıç söz konusu olacak senin için. Hayatının geneliyle ilgili yeni bir aşama söz konusu. Fakat burada kararsızsın. Kalbin mi yoksa aklım mı, zihnim mi? Hangi tarafa gitmem lazım? Hangi yola gitmem lazım? Hatta kendimi böyle çölün ortasında yalnız ve bahtsız bedevi gibi hissediyorum da diyebilirsin aynı zamanda sevgili Boğa burcu. Ama burada diyor ki bak maneviyatın çok önemli. Kalbinin sesini dinlemek, kalbin seni nereye çağırıyor, ses seni nereye çağırıyor, güneş seni nereye çağırıyor? Bu tarafa doğru gitmen senin için çok önemli olacak dedi. Ve burada arkadaşlar kariyer hayatı ile ilgili verilen bir mücadele söz konusu. Burada bir haksızlığa uğramak da var. Çünkü burada kendi kendine bir şeyleri yediremiyorsun. Yani ben bunu hak etmedim. Ben bunu neden yaşadım? Ben ama burada şöyle bir durum var. Yani boğa da inanılmaz derecede hani bir e, kendine güven çok yüksek. Bak kendine çok güveniyorsun. Yapabilirlik kapasitene çok güveniyorsun. Evet bazı karmaşalar, bazı curcunalar söz konusu ama hani burada sen kendi yoluna çok güveniyorsun. Biliyorsun yani asıl olanın ne olduğunu biliyorsun. Bu senin için çok güzel bir e, başlangıç ve gidiş yolu diyebiliriz aynı zamanda. Burada evet kararsız kal, bak kararsızlıktan kaçın diyor. Kendini ortaya koymaktan çekinme sevgili Boğa burcu. Bunun dışında çok çok güzel, yalnız olduğunu hissedebilirsin, yalnız mısın gibi düşünebilirsin ama aslında hiç ama hiç öyle değil diyor. Şimdi burada aileyle alakalı çözülmesi gereken konular. Bazılarınız arkadaşlar mahkemelik konularınız olabilir ve ailenizi ilgilendiren mahkemelik konular. Artık bunlar da böyle bir tatlıya bağlanmaya başlıyor olacak. Önümüzdeki üçlü vadeler üç hafta üç aylık süreç, yine dokuzuncu ay.
Ve en çok da önümüzdeki iki hafta ve iki aylık süre içerisinde hayatında bir karar verme sürecine geçiş yapacaksın sen. Ve burada her şeyden önce hayatının bu yeni aşamasında sağlamlık, güven, kalıcılık çok önemli olacak. Yani diyeceksin ki ilişkilerinde ya da iş hayatında, kariyer hayatında, hayatının genelinde bana sağlam gelin, sağlam adımlarla gelin dediğim bir durum söz konusu açıkçası. Şimdi güven senin için çok önemli olacak. Burada aileyle alakalı çözülmesi gereken konular varsa, mahkemelik konuların varsa, bunların bakın destenin altında yine para onlusu gelmiş arkadaşlar. Aile konuları çok baskın. Bazılarınız aile kurabilirsiniz. Ailenizle ilgili ya da ailenizle birlikte farklı alanlara doğru geçiş yapabilirsiniz. Evlilik süreçleriniz de olabilir pek tabii ki. Burada ee, Şimdi burada nereye gitti? Ha, burada bir sevinç var arkadaşlar. Dediğim gibi mahkemeyle alakalı konunuz ne olacak diye sordum ve bu yüzden son kartı aldım ya. Hani burada bir mutluluk, bir sevinç, ailede bir sevinç, çocuklarla alakalı bir sevinç sürecine doğru geçiş yapacaksın. Ve burada diyor ki bak artık hani emeklerinin karşılığını toplamaya başlıyorsun. Ve burada sana şahit olanlar da var. Hani kucağını açmışsın, altınların düşsün, nasiplerin düşsün, nimetlerin düşsün. Arkadaşlar bazılarınız, e, tabii bunu değerlendirebilmek çok önemli ama zaten burada büyücü kartı ile birlikte şöyle bir şey var. Hani ben yaşamam gereken her şeyi yaşadım, öğrenmem gereken her şeyi öğrendim. Bütün yeteneklerimle, bütün özbenliğimle, her şeyimle artık ortadayım. Hani gönder, gönder, gönder gelsin dediğim bir Ramiz'in çok güzel bir şarkısı var. Gönder, gönder, gönder gelsin diyor. Yani sistem bana gel diyor, gel diyorsun yani. Gel ben seni harmanlayacağım, göndereceğim. Olumsuz bir şey varsa onu böyle, yani olumlu olumsuz her şey. Olumsuzu olumluya çevirebilme e, yeteneğinde oldukça yüksek olacak. Yani burada yeni başlangıçlar yapma noktasında çok kararlısın. Aynı zamanda sevgili Oğlak Burcu, e, Boğa Burcu, bazılarınız belki Oğlak etkili olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sevgili Boğa Burcu, burada iki kazanç kapısı elde etmek, iki gelir kapısı. Yani bir taraftan sağlam bir gelirin varken diğer taraftan da pasif bir gelir de oluşturabilirsin. Yani pasif gelir nedir? Şöyle yapalım, işte ortaya bir ürün koydun. Hani e, onun üzerine çok fazla zaman harcamazsın, çok fazla emek harcamazsın. Hani zam, e, tabii sadece bu kadar değil ama hani zaman zaman bir yoklarsın, oradan bir gelir. Anlatabiliyor muyum? Hani oraya çok fazla bel bağlamazsın gibi ama burada hani pek çoğunuz arkadaşlar iki gelir kapısı, iki kazanç kapısının oluşmasıyla alakalı ve şöyle bir durum var. Sen her şeyden önce içindeki ermişi keşfedeceksin. Başak burçlarından gelecek olan çok güzel destek var. Terazilerden, yaylardan, başaklardan, E, boğalardan yine senin gibi toprak gruplarından gelecek olan çok güzel destekler söz konusu. Ve burada artık şöyle bak, içindeki ermişi keşfediyorsun. Birazcık ama şu var. Hani şu anın enerjisinde benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var, izole olmaya ihtiyacım var dediğim bir durum söz konusu. Burada bir duanın kabul olması bak. Hani özellikle geçtiğimiz süreçlerde bazılarınız gerçekten kendinizden bile geçtiyseniz, hani kendimi bile hissedemiyorum, ne yaşadığımı bilmiyorum dediğin durumlar olduysa, yalnız kaldıysan, izole kaldıysan, yan, bak şimdi ermiş kartı burada hani böyle Allah'la bağlantının çok daha yükseldiği bir süreç. İşte burada diyor ki sevgili Boğa burcu, çok böyle dua ettiğin, yürekten dua ettiğin bir şeyin kabul olması var. Ama sen de buna açık ol. Etrafta yani görüyoruz arkadaşlar, hani sosyal medyada bile sürekli böyle bir felaket tellalları değil mi? Orada kötü bir şey oldu, burada kötü bir şey oldu. Halbuki bir taraftan güzel bir şey de var. Ama bize o yansıtılmıyor. Şimdi boğalarda ben şunu söylemek istedim. Arkadaşlar bakın bu çok önemli. Bunu fark ettiğim için. Yani yaşam içerisinde zaten bunları sıklıkla fark ediyoruz. Şimdi kış aylarında kar yağdı ya. Şimdi çocuklar trafikte, çocuklar trafikte yol kenarında sürücüye kar topu atıyor. Bakın iki farklı sahne. İki farklı sahne. Trafikte çocuklar yolda giden sürücüye kar topu atıyor ve sürücü iniyor, çocuklarla oynamaya başlıyor. Arabayı durduruyor, iniyor, çocuklarla oynamaya başlıyor. O da onlara kar topu atıyor, gülüyorlar falan. Başka bir yerde de çocuklar, hani bu sahneyi de görmüş olabilirler belki. Çocuklar yine başka bir sürücüye kar topu atıyor. Sürücü arabayı durdurup çocuklara küfretmeye başlıyor. Kavga etmeye başlıyor. Bakın hayatın iki tarafı da var. Yani bunu göreceksin sevgili Boğa burcu. Ama bizlere daha çok hep kötü tarafları vurguladıkları için e, arkadaşlar o taraflara yenik düşmeyelim. Biz bize yeteriz diyelim. Güzelliği, iyiliği yayacak olan da bizleriz diyelim sevgili Boğa burcu. Burada bak izole kaldığın, özellikle böyle yürekten çok istediğin, yani kupa dokuzlusu bir hayalinin, bir dileğinin gerçek olması vardır burada sevgili Boğa burcu. Bir isteğinin gerçek olması vardır. Yani burada özellikle yeni başlangıçlar yapmak istediğin konularla alakalı neyse bunlar, bu konuda oldukça destekleneceksin. Zaten burada hani mizan kartı, o üzerindeki ölü toprağının kalkması, dileklerinin gerçekleşmesi. Sizde akış çok güzeldi arkadaşlar ve zaten son kartlara bakar mısınız? Yani bir mutluluk, aile içerisinde de bir sevinç, sevinç, bereketin artması, dış görünüşünle alakalı yenilikler de gerçekleştirebilirsin aynı zamanda. Zaten hani mizan kartı o böyle hak edişlerin dağılması, üzerindeki ölü toprağının kalkmasıyla alakalı çok güzel bir etkiden bahsetti. Peki şimdi melek kartı alalım bakalım. Sevgili Boğa burcu arkadaşım için gelecek olan melek kartı nedir diyelim.
Ayna etkisi, çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfet diyor sevgili Boğa burcu. Şöyle bir bakalım. Zaten ermiş kartında da bunu almıştık arkadaşlar. Ve ilahi güç. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı yayıyorsun dedi. Burada da senin e, yayıcı etkinden bahsetti açıkçası. Hemen bir diğer etkiye bakalım. Ve iradenin erdemleri. Geri dönmek için gücün var, harekete geç. Eğer bu yolculuğunda kendini kaybettiğin noktalar olduysa, tabii ki herkesin farkındalığına göre, burada diyor ki kendi özüne dönmek için, hani bir şeyleri yeniden toparlayabilmek için hiçbir şey geç değil diyor. Yani her şey toparlanır. Hani çok böyle gerçekten çok kaybettim ve dibi gördüm diyen boğa burcu arkadaşlarım da olabilir. Bak diyor ki her şey toparlanır. Tekrar geri dönebilirsin. Her anlamda tekamül yolculuğunda da, maddede de, manada da. Sevgili Boğa burcu ve burada her şeyden önce toprakla baskın olduğu için sabır çok önemli olacaktır. Yani burada senin sabrettiğin bir şeylerin ödülü var arkadaşlar. Hani burada e, bir dileğinin gerçekleşmesi dedik ya, sabrettiğin bir şeyin ödülü, maddi olarak bir yükseliş var arkadaşlar. Maddi ve e, manevi olarak da diyelim. Sağlıkla ilgili, sağlıkla ilgili gece uykusuzluklarına dikkat etmen. Yani psikolojik olarak kendini biraz kötü hissedebilirsin. Bazılarınızda böyle bademciklerle alakalı, bağışıklık sistemiyle alakalı sıkıntılar olabilir. Bunlara dikkat et. Bunun dışında e, iç sesine çok kulak vermen lazım. İç ses. Bunu zaten söylemiştik arkadaşlar açılımın başında da. Peki kalbi boş olanlar için de güzel bir e, başlangıç var dedik. Peki bu şekilde sevgili Boğa burcu. Zaten aile temaları da çok aktı. Dediğim gibi özellikle bekar olanlar varsa e, evleneceğiniz kişiyle tanışabilirsiniz. Belki bir teklif alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sevgili Boğa burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok ama çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.